Sevgilim.
Günaydın sevgilim.
Neredeydin? Ne zaman çıktın? Sen not bırakmışsın sabah.
4:30-5 arası. Şu karşı taraftakini albura söylemiştim. Eğer civarı inşaatlarda iş olursa çalışırım diye. Onlar da gece mesaj atmış. İşte sabah kum atılacak, erken gel dediler. Ben de oraya gittim. Ya aslında böyle bir iki defa çağırsalar önümüzdeki ayın kirasını da halletmiş oluruz. Sen neler yapmışsın böyle? Niçin bu hazırlık?
Sevgililer günü ya bugün, ondan. Yani değişiklik olsun diye. Bir de bugün bizim ilk sevgililer günümüz ya, ondan.
Anladım.
Öyle çok önemsediğim bir şey olduğundan falan değil. Yani ne bileyim ben de öyle hani bizim neyimiz eksik diye düşündüm. Yaptım işte bir şeyler. Ama bak canım sıkıldı şimdi. Sen sabah sabah inşaata çalışmaya gidiyorsun. Ben de öyle kalp, çiçek, bilmem ne abuk subuk şeylerle uğraşıyorum.
Sevgilim, sen bu yoklukta beni mutlu etmek için uğraştın ya. Buna abuk subuk deme.
Çok güzelmiş.
Senin de sevgililer günün kutlu olsun. Ben çok acıktım. Hadi ellerimi yıkayayım da şu nefis sofranın tadına bakalım.
Gel sevgilim, çayını da doldurdum. Ne oldu, senin bir yerin mi ağrıyor?
Belim tutulmuş da biraz ondan. İyiyim, merak etme.
Niye gülüyorsun? İnsanlar bugün neler neler yapıyor. Ben de öyle kendimce bir şeyler yaptım işte. Ne var bunda gülünecek?
Çok güzel olmuşlar. Ben ona gülmedim. Aklıma bir şey geldi de.
Neye gülüyorsun?
İlk kaçmaya karar verdiğim zaman bugünü planlamıştım. Hesaplarıma göre bugün Paris'te olacaktık. Eyfel Kulesi'ne karşı. Güzel bir restoranda karşılıklı yemek yiyecektik. Bütün dertlerden uzak. Fonda güzel bir müzik.
Vallahi ben Pursaklar'da bir göz odada seninle çay içerken daha mutluyum. Hem ne var ki Paris'te? Böyle daha samimi, boş ver.
İyi ki sevmişim seni ben.
Ay sevgilim dikkat et, sıcak o. Al hadi domates ye. Senin elin... Ya senin bu elinin hali ne?
Öyle göründüğüne bakma. O kadar kötü değil. Biraz su toplamış. Geçer zaten.
Sevgilim çok kötü olmuş. Paramparça olmuş ellerin. Bir şey yapalım ya. Krem mrem bir şey sürelim.
Eylül, otur sevgilim. Bak, yapma böyle. Ellerimin hali üzmez beni. Ama senin şu üzgün yüzün beni mahveder. Lütfen. Hem ilk günden olur böyle. İkinci gün daha az acır. Üçüncü gün, beşinci gün derken ellerim nasır bağlar. İşte o zaman şu sofraya koyduğum ekmeğin bir anlamı olur. Sen Yaşar babanın kızısın. Alın teriyle kazanmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorsun. Ben seni kaçırırken bunları düşünerek kaçırdım. Olsun, biraz belim tutulsun. Ellerim patlasın, ne olacak ki?
Babam bilseydi senin gibi bir adamla kaçtığımı, bağırdığını, kızdığını utanırdı. Hemen affederdi. Özdoğlu gibi severdi seni.
Bugün kürek sallarken hep onu düşündüm. Kim bilir o adam kaç gece böyle çalıştı. Sizi doyurmak için, yüzünüzü güldürmek için kim bilir ne acılara katlandı. Ben de onun biricik kızını yuvasından koparıp aldım. Aklıma geldi işte. İçime dert oldu. Bunun bir bedeli olacak dedim. Daha büyük güçlü salladım küreği. Bırak acısın dedim. Sevdiğim için değer.
Sevgilim benim. Acıyor mu çok?
Sen öptün ya, geçti. Hem akşama bir şey kalmaz, merak etme. Ya hadi üstünü giy de dışarı çıkalım. Kuğulu Park'a gideriz. Biraz yürüyüş yaparız. Evde otur otur sıkılmışsındır.
Sen biraz dinlen sevgilim. Uyu, sonra uyanınca bakarız, olur mu? Ben de ortalığı toplayacağım zaten.
Çok da yorgun değilim. Evde sıkılmışsındır diye söyledim. Paris'e götüremedim. Bari Tuna'ya götüreyim.
Sevgilim hadi yat. Hem zaten benim de işlerim var. Dinlen sen biraz, sonra bakarız. Gel. Ben şuraları toplayayım. Sonra da ufak bir işim var. Onu da halledeyim. Sen uyanınca... Sevgilim. Yorgunluktan ölüyorsun. Hala beni mutlu etmeyi düşünüyorsun.
Canım şuraları da dip köşe silersen toz falan kalmasın.
Hemen hallediyorum. Oldu mu?
Ellerine sağlık, çok güzel oldu. Yukarı katları da böyle dip köşe temizlersin. Arada bir merdivenleri de silersin haftada bir kere falan. Tamam mı?
Olur.
Al bakalım ücretini.
Çok sağ olun.
Sen sağ ol canım, çalışkansın maşallah. Arada bir benim evime de gel, olur mu? Camları silersin. Onun ücretini ayrı veririm ben sana.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Uy, çok soğukmuş su ya.
Eylül? Eylül? Eylül! Kolay gelsin. Eylül?
Aşkım, niye kalktın, dinlenseydin keşke.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ha, merdivenleri siliyorum. Bizim yönetici var ya Şermin Hanım. Sabah kapıda konuşurlarken duydum. Binayı temizleyecek birine ihtiyaç varmış. Ben de ben yaparım dedim. 50 lira. Yakında evlere de gideceğim.
Ya sevgilim, hani benden habersiz çalışmak yoktu. Ya daha yeni başımıza neler geldi.
Hayatım burası yabancı yer değil ki. Kapımızın önü. Seslensen duyarım yani. Hem devamlı iş haftada 50 lira. Mutfak masrafımız çıkar hiç olmaz.
Şu ellerin haline bak ya.
Asıl sen kendi ellerine bak. Benim sadece üşüdü. Seninkiler paramparça olmuş.
Ben de sana yardım edeceğim.
Aşkım gerek yok, ben kendim hallederim.
Olmaz Eylül, ben de yardım edeceğim.
Yok kızım yok. Sadece marketin adı yazıyor. Adres falan yok. Çandar Market diye bir yer. Heh? Ha Pursaklar olacak. Yağızların bindiği dolmuşun üstünde de Pursaklar yazıyordu. Kızım sen internetten mi haritadan mı ne bakıp bir yerler buluyordun ya adres falan. Heh, bir bul da bana söyle gözünü seveyim. Yok kızım yok. Babana bir şey demedim.
Ne konuşuyor bu vır vır ya? Kapıyı da kapatmış.
Kızım babanı bilmiyor musun sen Allah aşkına? Şimdi olur olmadık bir laf eder. Canı sıkılır çocuğun. Ondan sonra o da Yağız'ı da biliyorsun işte ona ters bir laf eder. Ay, sonra bulup bulacağıma bin pişman ederler beni. Sen karışma dur. Heh. Heh, buldun mu? Tamam söyle. He?
Ne o, kapı mı dinliyorsun sen?
Nermin Hanım uyandı mı diye onu anlamaya çalışıyordum. Uyandıysa kahvesini getireceğim de.
Çekil şuradan. Nermin isterse söyler. Ne oluyor Nermin? Sabah sabah odaya kapanmışsın. Kiminle konuşuyorsun?
Şeyle Adnan.
Bana bak. Yağız'la ilgili bir durum mu var yoksa? Kağıda da bir şeyler yazdın koydun. Ne oluyor?
Ay, Adnan. Kız bekliyor telefonda. İnsanda akıl bırakmazsın. Alo. Ha, yavrum, babam bir şey sordu da ona cevap veriyordum. Heh, bak bana bak. Sen fazladan birkaç bidon turşu kur. Ben gelince alırım. Gelemezsem de sen kargoyla yollarsın bana, değil mi yavrum? Heh, tamam annem. Tamam. Hadi çocukları da öp benim için. Haydi selametle. Haydi görüşürüz annem. Bay bay.
Büyük kız mı?
He.
Ya verseydin iki laf da ben etseydim. Çat diye niye kapatıyorsun telefonu?
Adnan, geniş zamanda konuşursun. Kızın şimdi işi var. Hadi ben gidiyorum.
Kağıda ne yazdın peki? Bana bak Nermin. Sen bir işler mi karıştırıyorsun? Büyük kız bu saatte aradığına göre kesin falcı büyücü işidir. Sağdan soldan bir şey bulmuştur. Aman anne git benim yerime bir fala bak demiştir. Doğru mu?
Adnan, anlamışsın işte. Ne öyle hesap sorar gibi insanı sıkıştırıyorsun. Ya anne, içimde kaç gündür bir huzursuzluk var. Herhalde okuma var üstümde dedi. Sincan'da bir yer bulmuş. Şimdi gidip oraya baktıracağım.
Hastalıktan ölse doktora gitmez, içi sıkılır, falcıya koşar.
Ya Adnan, merak işte.
O kadar para kaptırmışken Yağız'ı da sor bari. Belki yerini söyler, gider bakarız.
Adnan, sen Yağız'ı merak ediyorsun değil mi?
Hı. Ne merak edeceğim ya? Gözümün içine baka baka gitti serseri. İki çift lafım vardı. Onu söyleyecektim. Ondan sordum. Ben gidiyorum.
Kesin bir şey saklıyor bu kadın.
Bulacağım seni oğlum. Bulacağım. Babandan önce bulacağım.
Oh be. Sonunda gitti. Ay. Adnan yutar ama ben yutmam Nermin Hanım. Bir işler karıştırıyorsun sen.
Pursaklar No 24. Ay bindiler dolmuş ya. Of hay aksi ya.
Ya oğlum!
Pursaklar. Pursaklar da nerede acaba? Sincan'a falcıya gidiyorum diyor bir de. Yalancı. Bu kadın Yağız'la Eylül'ün peşinde. Onları bulmaya gidiyor.
Nermin Hanım, hayır olsun inşallah. Buyur içeri.
Nurhan Hanım, seninle acil konuşmam lazım. Ondan böyle çat kapı geldim, kusuruma bakma.
Çocuklardan bir haber mi aldın? Kötü bir şey mi gelmiş başlarına?
Yok yok, korkma. Yerlerini buldum sayılır.
Ne diyorsun?
Elime bir bilgi geçti. Ama yalnız gitmek istemedim. Birlikte gidelim dedim. Ya ben şimdi Ankara'da yol bilmem, iz bilmem. Hani kafa kafaya verirsek buluruz yerlerini diye düşündüm.
Nurhan, çay var mı?
Nurhan Hanım, ben Adnan'a bir şey demedim. Sen de Yaşar Bey'e bir şey deme. Ya şimdi olur olmadık bir laf ederler. Çocukları yine kaçırırlar diye gizliden çıktım geldim. Birlikte gidelim istedim.
Doğru düşünmüşsün, doğru düşünmüşsün.
Nurhan, çay diyorum.
Ya tamam Yaşar, bir bekle. Tamam, sen şimdi şurada şöyle bekle. Ben üstümü başımı alayım geleyim. Tamam.
Nurhan. Nurhan? Ne o, biri mi geldi?
Yok canım, çöpü çıkardım ben.
Çay diyorum Nurhan, çay kaldı mı? Ben kafeye gideceğim, bir haber var mı yok mu ona bakacağım. Gitmeden bir çay içeyim dedim. Sen nereye gidiyorsun?
Ben bir şöyle pazarı bir gezip geleyim. Çay var canım orada. Al iç sen. Ne diyeceğim? Bana bak, evden çıkma. Şimdi Jülide ile Hediye gelirler. Kapıda kalırlar. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Ay açsanıza şu kapıyı ya. Koray. Hey.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Lütfen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tam işe yarayacakları zaman ortadan yine kayboldular. Eylül'le Yağız'ın adresini buldum. Koray'ı üstlerine salacağım. Ana oğul yine ortada yok. Neyse. İyisi mi ben gideyim de Eylül'le Yağız'ı bir bulayım. Koray'ı sonra üstlerine salarım.
16, 18. Burası hep çift gidiyor. 24 numarada market olması lazım. Heh. Ha işte market.
Aha vallahi orada. Orada işte. Çocukların evi marketin olduğu binada değil mi?
Vallahi bilmiyorum ki. Ama elinde buranın broşürü olduğuna göre illaki buranın yakınlarında bir yerde oturuyorlardır.
Doğru doğru. Burası küçük yer canım. Sonra sonra bulacağız. Biri bilmiyorsa öbürü biliyordur elbet. Hadi gel bulalım şu çocukları.
Hadi inşallah.
Ah, ah. Bu Eylül uyuz olmasaydı Yağız kesin bana aşık olurdu. Beni götürürdü Avrupalara sevgililer gününde. Böyle soğuklarda pursaklarda olmuşlarını da süründürmezdi. Neyse. Sen dur Eylül Hanım. Bunlar senin son günlerin. Yağız'ı bulup onu elinden alacağım. Sonra sen baba evine, ben de dünya evine. Aa, market. Aa, bak şunlara ya. İki dünür gizli gizli aranıyorlar. Yok yok. Bu Nermin'in oğlunu ikna edip geri döndüreceği falan yok. Benim bir an önce elimi çabuk tutup Koray'ı bunların üstüne salmam lazım.
Nurhan Hanım, market sahibi çocuklarımızı tanımadı. Ne yapacağız şimdi? Bu karda, kışta, ayazda. Boşuna geldik buraya.
Dur canım. Hemen öyle koy verme kendini. Bak dedim ya burası küçük yer. Soracağız bulacağız işte. Hadi vazgeçmeyelim hadi.
Bunlar bu kafayla zor bulurlar.
Nermin Hanım, buradan ayrılalım. Sen bu taraftaki evlere bak, ben de şu karşı tarafa bakayım. Bir şey olursa da araşırız ha.
Tamam, tamam hadi selametle. Nurhan Hanım, bir şey bulabildin mi?
Yok anam yok, hiçbir şey bulamadım. Sen?
Ay yok, yok hiçbir şey bulamadım.
Oldu olacak, şu hanıma mı sorsak?
İyi madem soralım. Ablam, biz sana bir şey soracağız da.
Buyur abla.
Ya biz çocukları arıyoruz da evlatlarımızı. Buralarda bir yerlerde oturuyorlarmış ama bir türlü bulamadık, aradık taradık yoklar.
Böyle 20'li yaşlarında iki genç. Kızın şöyle şuraya kadar saçları var. Böyle güzel yüzlü.
Benim oğlan da şöyle uzun boylu, esmer, yaz bir delikanlı.
Evli mi ki bunlar?
Ha, evliler.
Ha siz Eylül'den mi bahsediyorsunuz yoksa?
Ha, evet evet. Eylül'ü diyoruz. Nerede oturuyorlar biliyorsan söyle kurban olayım.
Bizim binanın zemin katında oturuyorlar. Aha da şuranın en alt katı.
Anam bulduk. Allah senden razı olsun.
Ay çok sağ ol abla. Sağ ol.
Bulduk çok şükür.
Çok şükür.
Nermin Hanım, ne soracağım ben sana? Sen bu marketi nasıl buldun ki?
Ay akıl mı kaldı bende Nurhan Hanım Allah aşkına. Ay, bak bunu Eylül Meleğe vermiş sana getirsin diye. Arkasına da bir not yazmış. Ben de düşündüm ki şuraya yakın bir yerlerde oturuyorlardır. Gerçekten de öyle oldu ya. Aha, bulduk onları işte.
Eylül'üm bizi görmeye mi gelmiş?
Galiba şu ilanı görmüş.
Annem, canım benim. Ne zor bir şey evimizi görüp de kapısından girememek. Seni görüp o ellerini öpememek. Sizden böyle ayrı kalmak ne zor. Anne, sakın kızımız kaçtı diye düşünmeyin. Ben sizi bırakıp Yağız'a kaçmadım. Ben Yağız'ın olmadığı bir hayattan kaçtım. Yağız benim kaderim, her şeyim. İnşallah bir gün siz de sevgimize inanırsınız. O zaman yeniden o pamuk ellerinden öpüp dizlerinde uyumak isterim. Seni çok seven kızın Eylül.
Be Eylül. Ah be yavrum.
Neyse bak bulduk onları hadi.
Neyse hadi gidelim.
Gel. Gel.